Bir bayan aslında birinci sınıf biliniyor ama bu gerçek hayatta sadece lafta kalıyor. Örneğin iki erkek gülünce birbirine karı gibi gülüyorsun diyor. Oysa o iğrenç erkek gülüşüdür ama kadına patlıyor. Ve neden bir bayan istediği zaman bir mini etek giyemiyor veya bir başörtüsü ile örtünemiyor veya istese de başörtüsünü bir kenara atıp başı açık gezemiyor veya neden bir bayan regel aylarında bir camiye giremiyor? Oysa bir bayan bizi doğuran bir annedir. Oysa bir bayan bacıdır, aşkındır, hayat arkadaşındır, yarimizdir.